Bu anladın mı? Birinin sağından veya solundan gelecek. Çekiyor mu Metin abi?
Aynen. Sazan gibi iş başında.
Metin abi yan çek yan. Yan çek abi yoksa iyi çıkmıyor.
Cüzdanımı gene suya girerim ama. Cüzdanım hala durur.
Fikret abi o botu bak oradan al istersen.
Ha sen. Ha?
O botu al oradan. Bak şimdi.
O tarafa mı geliyor?
Fikret, Nihat abi şu oltayı al kaldır abi.
Ha bunu mu?
Ha, bu oltayı al benim üstümden doğru geç.
Şunu.
Aha. Dur az bir dakika az dur. Dur bakayım tamam istemez istemez. Bırak bırak Nihat abi.
Ha?
Dur. Dur az bakayım. Az bir kaldır bakayım Nihat abi bunu. Tamam istemez herhalde ya. İstemez Nihat abi.
İyi, iyi bu tarafa geç. Ya bu değil ki. Takıldı.
Hani.
Takıldı abını alttan, abının altından al çabuk ab, ab.
Tamam Nihat abi al bu tarafıma geç. Nihat abi geç.
Bunun altından al.
Arkandan dolaş. Dur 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 bırak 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 bırak. Bırak.
Ne oldu?
Tamam üstünden doğru geç.
Üste.
Nihat abi arkandan dolaş.
Üstten, üstten.
Geç. Tamam. İyi ki oltayı toplamışım ha. Fikret abi gitme gitme. Sen şeyi sok abi suya. Bekle gel. Getireceğiz onu oraya inşallah.
Biraz abi oldu alayım da ben.
Gel abile hafif gel ama ya.
Bak.
Abile hafif gel, zorlama fazla gel. Kaçırmayalım.
Zorlatmayacağım abi.
Gel.
Atacağım.
Abile gel abi.
Dur oğlum. Gel abi. İyi ben sana söyleyeyim abi süper.
İşte onu diyorum, az gel bize doğru da abile gidiyor, abile gel.
Oğlum dur ya. Sakin ol. Sakin ol. Bana bak bu tarafa geliyor.
Ha bu tarafa gel ki o tarafa doğru gitmesin, karıştırmasın ha oldalara.
Abile gel abile. Abile gel.
Hazır Fikret abi. Bir dakika.
Bak ya boş.
Sen şunun suyun içine sokar mısın abi?
Boşluğa gel yavaş yavaş.
Sen şunu şuraya içine sokar mısın? Şuna kadar geldi ayağımın dibine kadar geldi. Sen şunu indir abi. Geldi bak gördün mü? Bak, gördün mü?
Göremedim. Yavaş yavaş gördüm.
Dur.
Yavaş.
Çok da büyük değil herhalde ya.
Ha ötede daha çakmak.
Hafif kaldır.
Hazır abi sen dur Fikret abi dur abi.
Sineği kısalt. Öyle.
Balığı göremiyorum ki ben.
Bayağı var, bayağı var ben gördüm.
Alamadın mı daha bu?
Dur dur dur. Metin abi hazır abi. Bir anasını satayım ya.
Çiğ gidiyor.
Hazır abi gitsin.
Yavaş yavaş yavaş.
Da bayağı var ha.
Hadi oğlum. Oo.
Oo, aynalı bir de.
Dur abi, dur abi, acele etme. Acele etme. Acele etme.
Ey aman abi.
Fikret abi az ileri git. Az ileri git, getiremeyeceğim bunu sana.
Ha geldi çamur geldi.
Sok.
Sok.
Uh,
Hadi be.
Abi dur, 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 dur.
çok güzel.
Fikret abi çek geri. Bir daha, bir daha Fikret abi, bir daha.
Çok güzel.
Abi bir daha. Bak getiriyorum bir daha.
Ay maşallah.
Getir.
Dur, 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 dur.
Deli diye gitti. Geliyor beri doğru.
Fikret abi sok. Şimdi sok, şimdi sok hadi abi.
Haydi Allah'ına kurban.
Aldın mı?
Hey.
Küfür etmeyin abi.
Ya ıslandım be.
Islan gel, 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 gel kitapsız seni.
Hayrettin. Oğlum.
Abi dur, dur.
Sazan ekibi varsa balık da var.
Evet.
Balıkçılar varsa balık da var. Amele varsa balık yok.
Getir abi. Tut Nihat abi.
Oy.
Bıraktım.
Kellim doldu lan.
Ver abi. Ay maşallah be. Gel.
Eh. Aha.
Ne oluyor ya? Çamur de öttü bir tane.
Yokluyor. Abi şöyle üste
Benimki mi?
Ha.
çıkabilir miyiz? Yetkin abi gel. Evet beyler. Akşamüstü gelen trofemiz.
Evet, zillere daha bakmıyoruz.
Yetkin abi. Fikret abi. Şu çuvalı getirir misin abi?
Gel gel.
Şunun altına sereyim. Pis olmasın. Ay maşallah be. Kurban olurum lan sana.
Hey.
Ay ay. Evet beyler.
Ay.
Abi mümkün değil.
Tam da üstten yakalandı.
Bak buradan takılmış sonra oraya bak görüyor musun?
Buradan kurtulduğuna takıl.
Vay anasını be.
Bak
Vallahi büyük şans.
Ne?
nasip olacak ya.
Evet.
Dur. Nasip olacak ya. Bak buradan çıktı oraya girdi. Görüyor musun?
Evet.
Ee,
Hey maşallah.
aynalıymış güzel.
Allah'ım. <laughs> Tamam kapatabilirsin abi. Dur az abi kapatma. Sazan Ekibi YouTube kanalımızda bizleri takip edebilirsiniz.
Böyle güneşe değil.
Evet.
Sen öteyedin, sen öteyedin.
Evet.
Sen abile gel. Ha? Gölgeye. Ha? Gel gel gel.
Ha şimdi iyi tamam ha şimdi.
Evet beyler. beş kilomuz var. beş altı kilosu. Tamam yeter, kapatabilirsin. Abi.